In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt.
Evet arkadaşlar, günaydın.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Biz bugün Almanya'ya gidiyoruz. Hayır, her şey kaydetmemiz lazım. Saat sabahın beşi.
Sabah beş. Allah belasını versin o sabah beşlerin.
Tarihler sıfır yedi sıfır altı iki bin yirmi dört.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Sıfır saat uykulanım. O bir saat uykulan. Ve biz çünkü bize deli havalimanına giderken makyaj yapıyoruz, evet. Biz çünkü deliyiz.
Niye akıllı olayım ki? Bana ne? Bana ne, bana ne, bana ne? Deli olacağım işte. Deliyim ben, deliyim, deliyim.
Vay.
Ruh halimiz berbat. Evet, Esra plan, planlandı.
Amacı kız tavlalı. Aa, konuşamıyorum ha. Sen bu konuşulan mı bile?
Bahset izleyicilerimize.
Uçakta kahve içmek.
Başında soğuk varmış, geçit vermez.
<laughs> Bütün paramızı ona vermek.
Değiştirdi. Para sizin bütün aklınızı aldı. De değiştirdi sizi, bütün şapırttı sizi. Hı hı.
Şimdilik bir planım yok.
Uyumak. Ben uyku istiyorum. Uçakta bol bol uyuyacağım.
Gelir. Aa, yuxum gelir.
Uçaktan indikten sonra da uyuyamayacağız bu arada.
Allah Allah! <laughs> Ciddi misin oğlum?
Sürede. Öyle bir uyarım ki aklın şaşar.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Direkt gezmek gideceğim.
Kimle gideceğiz Esma?
Eren'e.
Eren'le mi?
Hı.
Tamamdır. Tamamdır. Tamam.
Naro sen bundan haberin yok galiba bugünkü plandan.
Yok, bir şeyden haberim. Siz ben bir şey söylemiyorsunuz. Siz beni hep dışlıyorsunuz. Ben kimse fikrimi sormuyor. Nerede bunu yapacağız diyorsunuz sadece.
O terörist be!
Kılıçdaroğlu'nu beğenmiyorum.
Hmm, dır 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 ya.
Bir sus be, bir sus be! Sabahtan beri dır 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 vır vır vır. Kafa şişti, kafa oldu bin.
Kes lan.
Senin ağzını burnunu dağıtacağım. Ondan sonra diyeceksin ki aa Burhan bana niye öyle şeyleri yaptın? Şaşıracaksın. Göreceksin.
Allah hem suçlu hem dışlıyor ya. Ben bir boktan haberim olmuyor ya. Hep beni dışlıyorsunuz. Bıktım sizden.
Bıktım, çok çok bıktım.
Kendime yeni arkadaşlar yapacağım.
Bana bir tane gideceğim benim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kaşlarım çok kötü oldu bu arada.
Niye sevmedin mi?
Üf, anlayamadım. Çok sürdüm bir kereden ve yapıştılar.
Daha iyi. Onu istemedin mi zaten?
Ben, hayır ben normalde bile kullanamıyorum. Ötekine su gibi alıştım.
Bana biraz yavaş konuş da biz de anlayalım ya. Hani otomatik, hani otomatik silah gibi konuşuyor ya.
Aradan bile çok iyi olardı. Ama bu arkadaşlar kombinim böyle. Kombinimi göster.
Benim de aynısı.
Onun altı sadece bu.
Bu.
Ben az allık da süreyim ya. Azıcık pembeleşelim. Oldu olan highlighter da süreceğim. Ben full glam gidiyorum.
Evet, çek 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 çek, korkma.
Sen bana kaldırabilecek misin?
Oho. İşte panter silebilirim ama olacaksa olsun. Gerekirse bir şeyler silerim. Ama o vlog çekilecek. O Almanya vlogu çekilecek ve sonra bakılacak. Ve ünlü olunacak.
Aynen aynen.
Ne olmuş ya acaba maskeden mi?
Tabii ki de maske.
Aslında mafyanın karısı da kocasını aslında mafyanın aslında neyse boş verin amına koyayım yani bu kadar da önemli değildi.
Çok hoş olmuş suratım. Acaba lenslam olmaz ana.
Cemil olabilir mi Cemil?
Cemil olabilir mi? Cemil.
Esra geç kaldı bizim hoca durup da haberin olsun. Seni sokmak istemem ama.
Tamam hadi taksiyi çağırsak ha.
hazırım.
Ben de hazırım.
Ne taksi çağırsak ha.
Gerçi şivesi falan biraz bozuktur ama çok tatlı
Hazır.
Beş
Of umarım hiçbir makyaj malzememi atmazlar abi.
Amin. Amin.
Güneş kremini de atmasınlar, bir de fönümü atmasınlar yeter. Bir de yeni aldım kaşığı.
Lütfen hiçbir şey mi atmasınlar. Hiç, hiç atılacak bir şey de almadım. Hep en kullandığım şeyler aldım.
Korkma kalmadık ha. Uçaktan alırız kanka.
Aynen aynen.
Kamera açık diye bari zengin yapayım.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz. Öyle şey yapma yani biz.
Evet arkadaşlar şu an Havalimanındayız. Çok kalabalık burası. Oturma yerimiz yok. Kesim düştü.
Başında soğuk
Kesin. Çok karışma. Adam kadar çok güzelmiş.
Biraz zengin gözüküyor.
Ben.
Evet sen.
Ben hayatımda dedikodu yapmam.
Sen.
Kesinlikle.
Sen.
Tabii ki yapmam.
Emin misin?
Tabii. Kesinlikle.
Oh my God.
Burada zengin birini bulabilir miyiz? Bak çok fukara gözüküyor. Mizeriye bakarız. Gerçek. Evet, mizeriyenin bir tık üstündeyiz. Köylü halkın dostudur.
Başında soğuk var mı?
Kız da, kız da bir yargılı bakış attı değil mi? Bu aptal ne yapıyor dedi ben aptal küçücük kıza. Bir şey olursa hep ben konuşuyorum.
Kahve yapıyorum ben bu arada.
Buna yedek mi verdin?
Uçakta kaç vereceğim?
Uçakta kahve içmek. Evet.
Şeker mi?
Dur.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak, şerefsiz.
Evet Esra Hanım, ne düşünüyorsunuz?
Bekliyoruz. Çok heyecanlıyım.
Heyecanlı.
İlk defa uçağa bineceğim.
İlk defa. Anladık, ilk defa. Hmm, bekliyoruz. Gün doğdu.
Şey evet diyorum, doğdu güneşim. Tık elimi.
Onu bindik. Binmedik.
Ay güneş çok iyi duruyor.
Sabah güneşi.
Çişli.
Evet arkadaşlar. Biniyoruz. Ben burada kamerayı çeviremem de neyse size göstereyim. Uçağımız. Bugün burada ön dışımızı yapacağız. Arabayla ilk defa uçak. Evet. Evet arkadaşlar, uçuyoruz. Kaşımı beyaz yapmış ya. Kaşımı beyaz yapmış ya. Jel jel. Ha.
İyi mi? Ha? İyi mi? Ne? Siktir et. İyi.
Bak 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 bak, pozlara bak. Triplere bak. Vallahi bilemiyorum.
Evet arkadaşlar. Biz geldik. Misyon, <laughs> misyon komplete.
İngilizce ile aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Ne söylemek istiyorsun? Nasıl buldun Almanya'yı?
Güzel.
Seni gösteririm şu an, gösteremem.
Bence yan çekmelisin. Editleyerken bile editleyemezsin.
Aman her şeyi bilme.
Sikeceğim senin tetini.
Ne olsun benden ya?
Vereceğim ağzına ya.
Ben bunu nereden ekleyeceğim? Sana haberim var üç sene sonra. <laughs> Tam üşengeçlikle. Evet arkadaşlar.
Almanya'dayız. Daha bilgi ver.
Nereye gideceğiz, ne yapacağız?
Hava, hava on sekiz on dokuz derece arası.
Bugünün tarihi ne?
sıfır yedi sıfır altı iki bin yirmi dört Cuma. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Yeni bir yer bu arada.
Sen çarpılmaz. Ben her şeyi nereden çarpılmadım?
Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Ya.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Evet arkadaşlar, vlogumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an markete geldik. Size Almanya'daki market turu yapacağım ve fiyatları göstereceğim. Sonra da Almanya abur cuburlarını deneyeceğiz, değil mi? Aynen.
Çıktım, yaptım be. Yapamaz dediniz. Hatta bir bana orospu çocuğu dedi.
Tamam. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Giriyoruz. Gideceğiz mi?
Bir tane şey alalım.
Bence de. Evet, bundan. Girdik arkadaşlar. Burada sebzeler var. İçki. Atıştırmalık. Almanya'da neler var? Evet arkadaşlar, şimdi muzun kilosu
Biraz meyve alsak mı diyeceğim ben?
Muzun kilosu bir yetmiş dokuz. Pahalı bak. Avokado doksan dokuz sent.
Bu biraz ucuz.
Ne bu?
Bilmiyorum.
Esra kırma.
Amca ben değil diyorum sana. Ben yalan söylüyorum sana.
Kim yaptı?
Ben değil.
Ya ben de yaptım.
Evet arkadaşlar. Dondurma aldık.
Ay ver, haber canım.
Arabada oturuyoruz.
Eline.
Sağ ol, elime vereceğiz.
Çikolatalı.
Tamam sen ben bozdum.
Bütün yolumda.
Gene başladı, gene başladı. Gene başladı.
O yani sinirden bozsa da bozmasa da.
İki şey getirdim.
Ne getirdim göster. Takipçilerimize neyimiz var?
Bra, aa, brati. Süten, sütyen ti çay.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Bir de tut ama. Influencer olmayacak mı sen ne?
En çok korku. Esra tehlikeli. Bunu buraya koymam.
Bile.
Biri de Japon sodası çelekli.
Sıradaki.
Ne bir? Çelek.
Allah bilir ne yazıyor üstünde ama. Allah bilir işte.
Çin çan çun.
Ya sikeceğim, normal aç işte ya.
Evet. Şimdi dondurmamızı dondurmalarımızı yiyelim.
Konuşamıyorum ha.
Sonra bunları tadım testi yaparız ya da yerken. İlk defa dondurma püskürten birini gördüm.
Aa, çok komik.
Hayır, bunda gül.
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.
Arkadaşlar güno.
Günah.
Güno.
Gene başladı, gene başladı.
Guten Morgen.
Bugün tarih sıfır sekiz sıfır altı iki bin yirmi dört. Biz hazırlandık ve saat şu an yediye kırk sekiz geçiyor ve Köln'e gidiyoruz. Ne söylemek istiyorsunuz?
Mutluyum. Huzurluyum. Gidelim.
Siz ne söylemek istiyorsunuz şoför hanım? Şoför hanım.
Bombastic side eye.
Güzel görünüyorsunuz öncelikle.
Çok güzel yemekler yiyelim. Brunch yapalım. Yine yemek
Evet.
Açım ulan açım. Yemek verin bana yemek. Acı.
Çikolata müzesinde bir sürü çikolata yiyelim.
Dondurma diyelim. Ben, ben bozma oldum. Arkadaşlar şu an tren istasyonuna doğru gidiyoruz. Ben Türkçe şako mu ya? Ben Türkçe şako mu?
Şako hepinizin anasını siksin arkadaş.
E tabi aşk o zaten. Highlighter bu şako mu? Göster highlighter'ını. Vergisi bak, ay güneş gitten kayboldu. Evet arkadaşlar, ne zaman
Evet arkadaş.
Ayağım ta.
Evet tamam evet.
Oh, double fuck.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Şu an aslında çok da sinirliydi açıkçası.
Bana ne amına koyayım?
Şu an Gara'dayız. Gara'nın Almancası ne? Gara'nın Almancası ne?
Bahnhof Station.
Bahnhof. Bahnhof'tayız.
Bahnhof Station.
Heyecanlı mısın?
Çok.
Ben de. Köln'e gidiyoruz. Trene bindik. Trene bindik.
Abicim beni bir bırak!
Ben deniz
Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir?
Canavarıdır.
Ayağımı sıra koyayım, ne biçim büyük bir tane canavar.
Evet arkadaşlar, biz Köln'e geldik. Çünkü neden olmasın? Belki Türkçe yapacak sadece videomu. Niye ben zaten bile konuşuyorum ki? Ben sen bıraksam ne olurum peki?
Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Hadi bu ne bu?
Bak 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 bak, pozlara bak. Triplere bak.
Hepinize merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hello. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an Köln sokaklarındayız. Yemek yedik. Onu size çekemedim maalesef. Çünkü
Çünkü
Çünkü Çünkü ben atarım bir ya ne, ne yapacağını sikeceğim bilemedim. Dur şimdi.
Hafızam tükendi.
Evet açtım. Cigara içmemiştim. Ondan çekemedim ama şu an benimlesiniz. Ve yolun ortasına öyle ama araba gelirse öyle sesi durulur.
Çık elimden! Gerizekalı!
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica. Dicle.
Evet arkadaşlar, yüksekteyiz.
Ben bir lavaboya geç.
Ya geç, nereye geçiyorsan geç, benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Arkadaşlar merhaba. Bugün son günümüz. Ve son günde artık gideceğiz artık. Düşüncelerini alayım Esra.
Hmm, hoş, ben bayağı sevdim.
Hoştur.
Yaşarım bu arada.
Ben yaşamam bu arada da.
Sevdim.
Evet, ikinci gelişim. İlk Düşmanım, siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir misafirdik?
Rezalet.
Ne alaka bu?
Ee, çok iyi zaman geçirdik, çok eğlendik.
En aklında kalan anı?
Yemek yedik, çok kilo aldık. Midem bozuldu.
Biz yani sana zarar getirdik sadece.
Siz kilo aldınız da.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Değil mi Esra? İkiye birsin yani öylesin. Kes. Kes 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 kes.
Kes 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 kes. Köpek.
Bak Melih, uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. New York, Amerika.
Vlog bitti.